Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, evet bir saniye. Geri geldim. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Antartika seksen sekiz oynayacağız arkadaşlar. Şimdi videomuza hemen geçelim arkadaşlar. Eğer bu videoya beş like gelirse ikinci bölümünü atacağım. Şimdi başlayalım. Evet. Burada pompalı silah var. Aldım. Kasıyor ya. Sanki. Fazlasıyla kasıyor. Mermi de aldık. Hangisi zıplatıyor? Baksana da çok kasıyor. Fena kasıyor. Düştü. Yüzeye bir çıkış yolu bulun. Tamam bulalım. Ne oldu? Aha. Bir şey geldi. Yaratık geldi. Hani ses var. Ayarlar. Duyarlılık, muyarlılık ne bunlar? Kapa şunları ya. Ha bak şu an daha iyi internet. İnternetten mi iyiydi tabii onu da bilmiyorum ki. Bu ne lan yeşil meşil. Vallahi hiç açı, hiç açıcı gözükmüyor. Oradan gitmeyeceğim. Ee, selamünaleyküm. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Lan sen bir nereye gidiyorsun, niye sorar? İkinci. Eee gez ya. Atlamaya gerek yok gibi görünüyor falan da filan da carttı curttu carttı surttu falan da filan da selamünaleyküm. Bu arada arkadaşlar neden video atmıyorum derseniz dersler olduğundan dolayı. Bir saniye. Hem dersler var ve de hastaydım o yüzden arkadaşlar. Hala hastayım ama öyle işte. Bir saniye şimdi kapı çaldı. Evet, geri geldim derken geri gittim. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şimdi bize çıkış yolu buldum demişti. Bir şeylere bir yerlere geldik. Bir şey çıkmasın lütfen ya. Var ya şuradan bir tane bir şey çıkıyormuş kocaman bir de. Buraya. Aha. Evet. Tabutçu reisler gelsin. O ne lan, tipe bak. Ben delik deşik edeceğim şimdi.
Ne oluyor aga? Şuradan istemiyorum, pompalım var. Ne? Bitti. Prolog. Bitti. Laboratuvar. Tamam. Dondur abi.
Bastım. Geriye bastım.
Bir saniye arkadaşlar ya. Evet, ikinci reklamdan sonra geri geldik. Oralar kesmem gerekecek. Ya çok edit yapacağım. Daha ne geli başıma ne diyor? on sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz beş kırk iki G O M O. Geçtiğimiz altı ay boyunca babam Vladimir. Vladimir ne lan? Neyse işte. O, e, şu bayrak ne ya? Çin bayrağı gibi duruyor. Bayağı değişik. Da kesin bayağı şey yeriz. Blok yeriz biz. Bir anda. Ne diyor, altı hafta önce keşifleştim. Okuyamadım. O zamanlar beni neyin beklediğini hayal bile edemedim falan filan diyor. Evet, uyanıyoruz. Aman aman nereye geldik? Neresi burası ya? Mağazamızda silah, cephane ve diğer faydalı şeyleri satın alabilirsiniz. Ha, alırım ben. Wow. Kesinlikle alırım. Şunlara bakın, kesin alırım. Kesin. Çok bekler. Ne diyor burada? Kuplinov. Play Adır açılıyor. Boş çıktı. Şurayı açalım. Bu ne? Al. Haritayı her zaman duraklatma menüsünde kontrol edebilirsiniz. Ha, tamam, iyi. Sonra bu ne? Ha, tamam, bu şey checkpoint gibi bir şey. İyi. Abi bir saniye arkadaşlar ya. Çok reklam çıktı. Çok fazla gereksiz reklam çıkıyor. Geri geldim. Aha. Tişört. Ee, can. Silah vermedi be. Ne? Alınmıyor. Bir şey çıkar mı acaba? Silahımız olmadığı için çıkmaz herhalde ya. Gene bu ne? Koleksiyon parçası diyor. Aa, fotoğraf var. Hangisi biziz acaba? Hiç soldakine benzemiyoruz. Çünkü kırmızı kıyafetimiz var. Herhalde sağdakiyiz biz arkadaşlar. Şimdi çık. Aha. Niye böyle çok karanlık? Şeyden mi acaba? Bir saniye. Ayarlar. Şunu şöyle açsam. Bu bir şey bunu çok kötü yapıyor ya. Uyarlarak.
Kalite ultra desem. Ne abi niye öyle yüksek? Abi niye karanlık? Bir ara ben bunu oynamışım, karanlık değil arkadaşlar. Bir saniye. Envanter, silah, map. Abi cidden bu karanlık değildi ya. Ben bunu böyle sevmiyorum abi. Neyse yapacak bir şey yok. Ben böyle hiç sevmiyorum. Ay, uyuz oluyorum. Ne oluyor karşım? Ne ölmesi karşım? Bayılmışız. Evet şimdi ne yapmamızı istiyoruz? Dur bir ne yazdı orada bakalım. Evet, çok süper. Heh. Kilidi çalışmıyor çünkü elektrik yok. Çok güzel. Oradan gideceğiz o zaman. Kırılgan görünüyor. Ne yapacağız yani? Bir şey var lan, bu ne? Aa, balta. Oo çok iyi. Evet artık kırabiliriz. Uy. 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 Fena vuruyor. Onların ihtiyacı var gibi görünüyor. Her şey zaten bozuk arkadaş. Bir şey var. Ne o? Alev makinesi yakıtı aldı. Alev makinesi var bir yerlerde. Çok iyi. Patlar mı? Yok. Bunda bir şey var. Motosiklet bir şeylerde de. Ha, taktık. Ha bir şey daha lazım. Kasıyor ya. Fena kasıyor. Şu anda. Aha dur, alınıyor muydu? Alınıyormuş. İyi vallahi çok yani çok var. Yazık. Hmm, anahtar gibi bir şey lazım. Daha abi ben uyuz oldum. Bu nasıl bir şey ya? Gene kapatayım bakayım. Çok kasıyor çünkü ya. Rahatsız oldum. Neyse çık buradan abi. Çık. Ve elektriği nereden açabilirim ki? Kabloları takip etsek. Buradan bir şey yapabiliyoruz mu? Kesin ev gibi bir şeylerin içindedir. Buradan değil. Çıkmaz sokak.
Nasıl kasıyor ya? Konteyner. Çok kasıyor. O ne? Abi ne oluyor? Çok geç hareket ediyor. Bastık, yakıt yok gibi görünüyor. Eh, sen de yetti lan. Hiçbir şey olmuyor. Buraya elimde çok fena kastı. Bak şu an çıktım. Yakıt, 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 yakıt. Nerede bulabilirim yakıt? Abi elektriği nereden açacağım ki, ben onu bile bulamadım. Açtım mı acaba ya? Bakayım bir. <coughs> Nereden açacağız? Hiçbir şey anlamadım şu anda var ya. Bir şey anladıysam var ya. Yok abi burada ne açılıyor? Benzin de yok. Alınabilecek bir şey olsa parlardı herhalde yani. Buradan alınacak bir şey yok mu? Aha. Ya bu Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ben önemli bir şey sandım. Neymiş arkadaşlar? Ne işime yarasın bu benim? Ee, bir de orası mı açılıyor? Yok. Hadi işe yarar bir şey çıkart be. Hadi lan. Hadi oğlum kemik. Şöyle eğil eğil eğil. Aç. Püf, yeter ya. Ya yeter ya. Abi benzin benzin bir şey var bari ya. Hiçbir şey yok. Başlamak için bir anahtar ihtiyacım var. Ne bileyim ben nerede anahtar var. Abi. Bunun neresinde ne bulabilirim ki ben? Elektriği nereden açacağım? Daha onu bile bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne ya? on bir dakika oldu hala bulamadım be. Bayrakları mı takip edeceğiz acaba? Şöyle gitsem. Abi niye kasıyor oraya gidince? Oha nasıl ki kasıyor? <coughs> Ana abi sakin. Aha. Aha. Bir şey taktım. Tamam çok iyi. Çalışıyor mu şimdi? Allah için çalış ya. <coughs> Şuraya. Çabuk kaç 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 kaç, şu kasmaya bak. Var ya buradan çıktığımda elli tane şurada bir sürü yaratık olmazsa ben neyim? Neyim? Adam değilim.
Senin gereken her şeyini var ya. Yeter vallahi bir sal ya. Bu ne abi, anahtar manahtar yeter ya. Ben lan ne yapayım ya. Çık arabanın üstünde bin kaç ya. Vallahi bıktım sandım abi ya. Yürüyerek gelemezsin, geçemezsin. Burada da hiçbir şey yok ki abi. Nasıl kasıyor, nasıl kasıyor bir yere girince. Ya aga ama hadi bir şey ver be. Dolap da yok, açacak hiçbir şey de yok. Alınacak bir şey olsa parlardı herhalde. E, yok aga. Nerede alınacak bir şey, bir yer, girilecek bir yer vardı ki? Bakayım bakayım. Şuradan acaba bir yere çıkabilir mi? Yok. Şuraya gitsem bir daha abi. Bakayım. Gir abi şuraya. Abi ama, ama bak kasma. Allah seni bildiği gibi yapsın. Tamam mı? Ne? Hiçbir yerde çıkmıyorsun. Şimdi burada mı çıkıyorsun be? Ama dur, orada mavi istiyordu. Ulan bak kabul etmezse iyi var, iyi var. Laboratuvara gidin. Allah'ıma şükürler olsun. Yedi mermisi de var. Ne bu bir ton, ne? Transistör. Transistör. Sisistör. Sisistör. Transistör. Tamam, okey. Aç kapıyı. Ne bu? Bir ya abi yeter, üç tane var yeter. Bir saniye, bu bu kadar fazla veriyorsan yalnız iyi bir şeyler çıkacakmış gibi değil hiç. Lütfen reklam verme. Bir saniye. Geri geldim. Üçüncü mü dördüncü mü reklamımızdan sonra. Şimdi abi şurayı aç. Oo. Güzel. Üç oldu. Hocam bunlar ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. O neydi? O neydi? O neydi? Hepiniz görmüşsünüzdür illaki. Evet, biz bir halt yemiş gibiyiz. Oo. Aa, mermi aldık, çok iyi. Burada bir şey alınacak var mı? Bir şey aldı. El bombası taban ne? Alınan tabanca cephanesi. Bir şey atlamaz değil mi üstüne?
Var ya. Üste mi çıksak? Aha dur, parlayan bir şeyler var. Oğlum bu ne? Ya, yangın silah falan diyor. Bir yerde öyle bir şey mi bulacağız acaba? Herhalde boşuna koymamışlardır. Değil mi? Nereye geldik? Hiç okusam mı? Bilmiyorum ki. on dört Haziran bin dokuz yüz seksen yedi. Bir yıl geçmiş karşım. Vostok hiç okuyasım yok. <laughs> Durdurup okursunuz siz arkadaşlar. Hiç okuyasım yok gram. Aha. Aha anahtar verdi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne diyor herkes, herkes, herkes. Profesör Antonov diyor. Acilen Allah okuyamadım. Mağaralarda çok daha korkunç yaratıklarla karşılaştık. Yoldaş Biko öldü. Numuneler. Numuneler ne ya? Ya siz okursunuz, ben okuyamıyorum. Çok hızlı geçiyor. Ya da ben yavaş okuyorum. Siz okuyun. Acilen sondaj istasyonuna yardıma ihtiyacımız falan var diyor. Daha demin herhalde geçmişi mi? Yok, geleceği gösterdi herhalde. Ve iyi bakasım yok biliyor musunuz? Selamünaleyküm. Abi selamünaleyküm dedik ya. Abi vuramayayım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Gel lan. Ben anca vurduysam var ya. Ben bunlardan daha fazlasına anca öldürürüm. Zaten orada elli tane çıkmıştı. Ne yapacağız burada? Yapacak bir şey yok gibi. Bu sefer de okuyayım diyeceğim ama yarım saat geçecek, okumayayım. Siz durdurup okuyun. Bunu oku, durdurup okursunuz. Acaba orada önemli bir şey var mıdır ya? Çünkü hiç bakasım yok cidden. Şey diye düşünüyorum, acaba bakınca ne çıkacak sanki. Abi yeter, kaç tane verdin? Abi çıkmadı ki ama. <coughs> Ay. Fena söylüyorum ya. Mermi verseydi bari. Delik olmuş. Aha. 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 Dur dur bir şey parladı. Ne bu? El bombası mı diyor? Ne bu? Yok, el bombası falan gelmedi. Lan ne oldu?
Ekran görüntüsü alıyor. Arada alıyor böyle. Çılgın telefon. Burada girmediğimiz bir yer var mı? Yani açmadığımız herhangi bir kod sandık mandık. Abi ben nasıl kaçacağım ki? Şunlara bak. Ay şunu uçan bir yaratık sanmam. Herhalde burada az vardı. Ee, selamünaleyküm. Abi. Sen git git. Bana gelmeyin, bana gelmeyin. Bana bakma. Benim oradaki yere gidip hemen o şeyi bilmem lazım. O zaman ne yapıyoruz? Dur. Abi indirsek mi ilk önce bunları diyeceğim de. Ee, selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Vurdu, fena vurdu. Abi hepsi oraya gitti. Şaka gibi. Karşıma oradan çıkar mısınız? O zaman biz buna blok atacağız bunlara. Üf, yallah. Allah bismillah. Oğlum bak. Get. Get. Bin şuna, bin şuna, bin şuna. Bir ana. Abi anahtarım vardı. Ben almadım onu. Allah. Ee, ee, mermi de bitti. <coughs> Bir saniye. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Yardır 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 abi. Bakma arkana, koş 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 koş. Uf. Abi koş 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 koş. Şu anahtarı nasıl unuturum ben? Allah'ım ya Rabbim, koş. Anahtarı nasıl unuttum ben, almadım ya. Yine blok atmamız gerekecek. Nerede bunlar? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yardır abi, yardır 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 yardır. Koş abi. Hop baba. Evet. Mükemmel. Abi cidden mi ya? Selamünaleyküm. Abi bölümü geçme diye bir şey var mı acaba? Arkadaşlar bir saniye, ben ipucu alacağım. Cidden bulamıyorum yoksa. Bir saniye. Arkadaşlar ipucunu aldım. Kırmızı tankın yakınında bir gaz tüpü alın diyor. Kırmızı tank. Ama herhalde gerçek tank olacağını sanmıyorum. Bu askeri gibi yer, yer gibi. Abi bunları ne yapacağız ya? Bunları da nasıl öldürebiliriz ki?
Kırmızı tankın yakınında gaz maz bir şeyler diyordu da. Aha, aha, vallahi bulduk, vallahi bulduk. Allah şükürler olsun ya Rabbim ya. Ama ben buraya gelmiştim ki abi. Bana ne, bana ne. Bismillah. Koş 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 koş. Koş koş koş. Selamun aleyküm. Allah bismillah. Geçtim. Tamam hadi bakayım. Sen geçebiliyor musun? Aa, kal orada. Ne oldu lan? Ha? Ha? Sen baltayla döverim ha. Evet. Sonunda artık şuradan kurtuluyoruz. Okey. Yeni yerimize geçtik. Evet, arkamızdan geldi. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup yanındaki zil tuşuna da basmayı unutmayın. Bu videoyu dediğim gibi beş like gelirse ikinci bölümünü atacağım. Eh, çok heyecanlı geçti. İkinci bölümde merak ediyorsanız kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.